Buddha'nın elli üç Öğretisi serisinin yeni bölümünden herkese yeniden merhabalar sevgili izleyen. Yeni bir bölümle karşınızdayım. O zaman başlayalım. Ve bilgelik hoştur ve özgürlük. Buddha der ki meditasyon iki şey getirir. Bilgelik getirir, özgürlük getirir. Bu iki çiçek meditasyonla yeşerir. Sessiz, zihnin ötesinde tamamen sessiz olduğunda içinde iki çiçek açar. Biri bilgelik çiçeğidir. Olanı ve olmayanı bilirsin. Ve diğeri özgürlük çiçeğidir. Artık hiçbir kısıtlaman olmadığını bilirsin. Ne zamana ne de yere dair. Özgür olursun. Meditasyon özgürlüğün, bağımsızlığın, bilgeliğin anahtarıdır. Buddha Tanrı hakkında konuşmaz ama sevgi, özgürlük, hakikat, özgünlük hakkında konuşur. Esas din hakkında konuşur. Nefesini cennet ve cehenneme, reenkarnasyon teorisine harcamaz. O sözde büyük metafizik sorunları kesinlikle umursamaz. O metafizik dışıdır. Bir anlamda gerçekçidir, ciddidir. Sana hayatını dönüştürebilecek bir bilim vermek ister. Ana metalin bir altına dönüşebilmesi için bir içsel devrim simyası yaratmakla ilgilenir. Onun dini bir anlamda eşsizdir. Dünyada üç tip din vardır. Caynacılık üzerine basa basa tanrısız olan tek dindir. İnsanın tanrı olduğunu ve başka bir tanrı olmadığını söyler. Caynacılık dışında tüm dinler Hinduizm, Musevilik, İslam ve Hristiyanlık tanrıcılıkla ilgilidir. Tanrı fikrini esas alırlar. Tanrı olmadan onlar da ne yapacaklarını bilemezler. Buddha eşsizdir. O ne caynacılık gibi tanrısızdır ne de diğer dinler gibi tanrıcı. O muazzam bir agnostiktir. Gereksiz şeyler için endişelenmeye gerek olmadığını söyler. Esas olanı düşün, asıl olanı düşün ve rastlantısal olanları unut. Özgünsen, şefkatliysen, meditasyon yapıyorsan o zaman bir tanrı varsa sana gelecektir. Senin onu aramana gerek yok ve bir cennet varsa yüreğine inecektir. Böyle soyut fikirlerle zaman kaybetmene gerek yok. Bunlar zamanını boşa harcarlar. Ve özgün değilsen, şefkatli değilsen, meditasyon yapmıyorsan, yeterince bilge değilsen, Tanrı'yla karşı karşıya gelsen bile ne yapabilirsin ki? Ne söylemeli, ne yapmalı, ne söylememeli ve ne yapmamalı? Bu da senin tüm umutlarını ve arzularını bitirir. O sana Tanrı'nın olmadığını söylemez. Tanrı'nın olduğunu da söylemez. O yalnızca bunun gereksiz olduğunu söyler. Önemli olan içsel dönüşümündür. Ve içsel dönüşüm yarına ertelenemez. Şu anda olabilir. Buda'nın sıkıntısı budur. Onunla gidersen tüm umutlarından, tüm arzularından vazgeçmek zorundasın. Anın içinde tamamen sessiz olmalısın. Ve sonra hayat yeni bir renge, yeni bir neşeye, yeni bir müziğe kavuşur. Sonra hayat yeni bir güzelliğe bürünür.
Evet. Öncelikle şundan bahsetmeliyim ki biraz ağır bir metindi. Kullandığı dil açısından değil, değindiği konu açısından. İnsanların idrak seviyeleri vardır. Bu idrak seviyesini bir kaba benzetebiliriz. Kabın ne kadar büyükse, hacmi ne kadarsa içine o kadar alabilirsin. Bilgiyi, hayatı, nefesi ve o kadar ince bir alandan bakabilirsin. Bu idrak, farkındalık kabı aslında bir kastır. Ruhunun kası. Onu üzerine çalışarak, derinleşerek geliştirebilirsin. O kabı büyütebilirsin. Ancak bu kap ne kadar küçükse bir konuyu algılayışın o kadar at gözlüklerinin içine sıkışacaktır. O kap büyüdükçe aslında görüşün, algılayışın da genişliyor. Buradan şuraya geleceğim. Ben Tanrı inancı olan bir insanım ve e, burada Buddha'nın, daha doğrusu Osho'nun yorumu, Buddha'nın bir öğretisine Osho'nun yorumuydu bu okuduğum. Ne demek istediğini anladım ve bundan rahatsız olmadım. Yani ne Tanrı'nın olduğunu söyler ne de olmadığını söyler. Aslında ortada hiçbir şeyin olmadığı fikren, zihinsel bakış anlamında söylüyorum. Hiçbir şeyin olmadığı tamamen boş ve huzurlu bir mekan var. Ve orada ne bir şey var ne de yok. Bazı insanlar bunun saçma olduğunu düşünebilirler. Bu videoyu şahsen ben de çok eski zamanlardaki algılayışımla izliyor olsaydım muhtemelen böyle yarısına ya da yarısından biraz daha önce kapatırdım videoyu. Ne saçmalıyor bu diye. Bu varla yokun aynı anda olduğu meselesine gelince birçok alim, birçok ilim sahibi insan bunu anlatmayı denediler aslında. Ama anlattıkların karşı tarafın anladığı kadar sadece. O yüzden sadece deneyebilirim anladığımı anlatmayı yani. Hani yoksa ben de bilir kişi değilim hoş. Zaman üstünden düşünelim. Zamanın olmadığını düşünebiliyor musun? Bunu düşünmek için de yine şuradan yola çıkabiliriz. Küçükken çok merak ederdim. Bir ölçü birimi olan zaman kronolojik bir sırayla ilerlediği için bizim için. İşte önce var, şimdi var, sonra var. Bu sırayla gidiyor. Kainatı Tanrı yarattı, tamam. Peki ondan önce ne vardı? Sorardım böyle anneme, anneanneme falan ama anlayamazdım. Yani Tanrı tamam her şeyi yarattı. Peki ondan önce onu kim yarattı? O yaratılmamıştır. Tamam, okey. Peki nasıl oluştu? Ne oldu yani? Ondan önce ne oldu? Hani bir anda böyle oturuyordu da ben bir şey yapayım ya, insanları yaratayım mı dedi. Evren, kainat yaratayım mı dedi. Ne, ne, ne oldu? Canı mı sıkıldı? O ana kadar ne yapıyordu? O ne zaman var olmaya başladı? Doğru soru bu. Hangi noktada başladı? Yani daha gerisinde hani hiçbir şeyin olmadığı. Peki o yokluğu kim yarattı? Öyle bir şey de varsa yine. Böyle hep gerisine gitmeye çalışıyordum ama o noktayı bir türlü kavrayamıyordum. Neden kavrayamıyordum? Çünkü zaman ölçü biriminin içinden bakıyordum olaya. Zamanın olmadığını düşünürsen o zaman mevzu çözülüyordu. Şimdi bunu düşünebilir misin? Böyle videoyu durdur. Biraz o zamanın olmadığı fikri üzerine düşün. Zamansızlık üzerine. Çünkü deniyor ya Allah zaman ve mekandan münezzehtir. Zamansızlık nasıl bir şey? İşte bunu kavradığın zaman aslında zaman var Ama yok. Hem var hem yok. Ve bu ikisi aynı anda oluyor. Aynı anda hem var hem yok. Bu noktayı kavradığın zaman burada Osho'nun, Buddha'nın öğretisini yorumlayış şeklini daha rahat algılayabilirsin. Bu biraz derin bir konu ve kelimeler çok basit, cümle kurmak çok kolay, kaba bir noktadan baktığında algılamak çok zor. Ama daha derinde, daha ince bir yerden baktığında, ifadelerin derinine indiğinde söylenmek isteneni zihinsel değil, sezgisel olarak daha rahat algılayabilirsin. Kalp zaten her şeyi biliyor. Özün, ruhun her şeyi biliyor. Çünkü Yaradan'la kontaktalar. Lucy filmini izlediniz mi bilmiyorum ama oradan bir sahne getirmek istiyorum.
Bir artı bir eşittir iki, tüm öğrendiğimiz bu. Ama bir artı bir asla ikiye eşit değildir. Anlaşılır olması için varlığımızı insan ölçülerine göre kodladık. Sınırsız ölçümü unutmak için bizler kendimize ölçü sınırları koyduk.
Dünya matematik kurallarına uymuyorsa neye uyuyor?
Yolda giden bir arabayı videoya çekin. Görüntüyü aşırı hızlı oynatırsanız araba kaybolur. Sadece zaman bize var olduğunu söyler. Zaman olmadan var olamayız.
Anlatmak istediklerim aslında biraz bununla bağlantılıydı. Osho'nun yorumunda biraz şeye de değiniyor. Zihnin olmadığı bir yerden bakmak. Çünkü zihin seni bir yere kadar götürebilir. Bir yere kadar algılayabilirsin. Üç boyutu algılayabilirsin. Dördü, beşi, altıyı algılayamazsın. Üç boyutlu bir gezegende, üç boyutlu algılayabilen bir bedenin içinde barınıyorsun. Bu araçla bir yere kadar gidebilirsin. Bir sınırı var. Bu senin sınırlı bir varlık olduğun anlamına gelmiyor. Sınırsız bir varlıksın. Ama kullandığın aracın bir sınırı var. O yüzden bu aracı kullanarak düşünmeye ve çözmeye çalışırsan o sınırın ötesini yapamazsın. Bununla düşünmenin bir sınırı var. Ama sınırsız bir varlık olan özün her şeyi biliyor. Oradan baktığın zaman içeride sadece sana ait olan, nedenini bilmeden, bilmeden bildiğin bir yer var. Orayı bul. Oradan bak. İşte meditasyonlar da bunun için zaten. Meditasyon bedensel bir spor değildir. Yapay bir rahatlama değildir. Meditasyon sadece seni oraya götürür. Sana meditasyon yap dediğinde sana oraya git diyor. Oradan bak. Düşünmene gerek yok. Orada zaten biliyorsun. Hayatın boyunca düşünme, asla zihnini kullanma demiyoruz tabii ki ama. Ha bak burada da ince bir şey var. Burada yani kaba bir yerden bakan bir insan şunu söyler. O zaman hiçbir şey düşünmeyeyim. Madem içimizden geleni yapıyoruz, o zaman hiçbir şey düşünmeyeceğim, okey. Böyle bir şey değil bu. Bak bu kaba bir bakış. Derinleş, incel. Zihni tabii ki kullanacaksın. Zihin bir araç. Bu bedenin içindeysen, bu aracı kullanıyorsan bunun bir sebebi var. Bu dünyayı deneyimlerken bu dünyaya uygun arabayı kullanarak deneyimleyebilirsin. Ama onunla bakman gereken, onunla gitmen gereken yerler var. Onu bırakıp özünle gitmen gereken yerler var. Bu ikisini ayırt edebilmelisin. İkisinin birliğiyle Düşünmeyi öğrenmelisin. Ne sadece burayla ne sadece burayla. Yani ne zaman var ne de yok. İşte bu kavrayış haline ikiyi bir etmek deniyor. Buddha da burada ya da e, Buddha'nın öğretisini yorumlarken Osho da burada aslında buna değinmek istiyor. Bunları düşünme diyor. Yok reenkarnasyon, Tanrı var, yok, din, o, bu. Gerek yok diyor bunları düşünmene. Bak yine ince bir alan. Hiç düşünme demek değil bu. Yani bilgiyi al ama o bilgiye tutunma, yapışma. O bilgiyi sen al burada süzgeçten geçir haline dönüştür. Sonra bilginin o posasını bırak. Özü aldın zaten, posaya gerek yok. O yük, onu bırak ki yenisi gelsin çünkü. Çünkü bilgi sınırsız. Bunu bırak. Yer açılsın orada. İlerlemeye devam et. Merak etme, o bilgiyi bırakınca bir şey kaybetmeyeceksin. Özü zaten aldın, zaten uygulamaya geçirdin. Bu sadece yük burada. Bırak bunu. Daha bir daha dönüp dönüp bunu alıp kurcalama, işte şurası böyle miydi, burası böyle miydi? Buna gerek yok diyor. Buralara takılırsan şurada dolaşıp durursun. Şuraya geçemezsin. Yoksa sana burayı hiç kullanma demiyor. Buraya giden yol buradan geçiyor. Dünyada bir şeyler öğreniyoruz. Buradan geçiyoruz. Posasını bırakabilen bilginin özünü buraya indirebiliyor. Harmanlıyor. Buranın idraki artıyor ve daha geniş bir yerden bakabiliyor. Bunu büyüttükçe bedeninin gözlerini içeriye, ruhunun gözlerine çevirdiğinde içeriği de daha iyi görebiliyorsun. Daha geniş bir yerden görebiliyorsun. Ama burada oyalanırsan, o muydu, bu muydu, şu şöyle miydi, bu böyle miydi? Yani zaten öğrenmişsin, bilgiyi almışsın zaten ama hala oyalanıyorsun. Orasına bakıyorsun, burasına bakıyorsun. Şöyle de yapsam böyle mi diyorsun? Ya bırak. Bırak ki şuraya ak. Burada döndükçe yola devam edemiyorsun. Aynı bilgiyi burada döndürdükçe yola devam edemiyorsun daha doğrusu. Ama garip olan burada oyalanmaya devam eden yol aldığını zannediyor. Almıyorsun. Ve bırakmadığın için, özü buraya akıtmadığın için yeni bilgi de buraya gelmiyor. O yüzden yeni bilginin özünü de buraya alamıyorsun. Ama burası çalışıyor ya, aktif ya. Sen sanıyorsun ki ilerliyorsun. İlerlemiyorsun. O burada bunu söylemek istiyordu ama kaba bir alandan bakıldığı zaman, aa onu bunu bırak dedi. Tanrı manrı var yok sana ne dedi. Cennet cehennem düşünme bunları dedi. Bunların hepsi saçmalık dedi. Böyle aptal saptal şeyler düşünme dedi. <laughs> Falan gibi böyle bakışlara yol açabiliyor. Adam orada çok derin bir şey söylüyor ama ince bir yerden söylüyor. O ince yere girebilmen için senin de incelmen gerekir ki buradan geçebilesin. Böyle geçemezsin. Geçemediğin için de bu tarafa küfür edip durursun. Ben yaklaşık üç haftadır yoga yapıyorum. Yoga ile ben iki bin on yedide tanıştım. Ancak yoganın felsefesini tam olarak idrak edememiştim. Bak biliyordum ama idrak, yani o ince noktadan bakmak çok ayrı bir şey. Yoga bir meditasyon aracı ve seni Bedensel olarak da rahatlatan ama sonuç itibariyle seni o içerideki yere götüren bir yöntem. Tabii buna böyle bakamıyordum ve yoga bana böyle zulüm gibi geliyordu. Çok zor geliyordu. Hani işte esniyorsun, bacakların ağrıyor. Zaten çok hızlı yoruluyordum. Böyle o böyle bir görev gibi. İşte bunu yapmalıyım, sağlıklı olmalıyım, rahatlamalıyım, doğru olan bu. İyi bir yöntem. Öyle zihinsel e, düşüncelerle yogaya yöneliyordum ama hiç de canım yapmak istemiyordu. Zor geliyordu. Bir e, amaç ediniyordum yani yoga yaparken işte elim ayağıma değecek. Bunu yapmalıyım. Yapamayınca moralim bozuluyordu vesaire. Birçoğumuz da böyle yaklaşıyoruz zaten spora ya da yogaya ya da pilatese neyse. İşte bunu yapmalıyım, elim ayağıma değmeli, ayağım kafama ulaşmalı ya da ne, neyse o hareketin gereği neyse onu doğru ve eksiksiz, kusursuz bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Yapamayınca da moraller bozuluyor. Yoga böyle bir şey değil. Cihangir Yoga'nın YouTube'da bir takım paylaşımları var. Böyle kısa yoga dersleri var. Orada hatta Ekin Teğmen isimli bir yoga öğretmeni var. Kendisini çok sevdim. Onunla birlikte zaten e, yogayı algılayışım biraz daha değişti. Tavsiye ederim izlemenizi. O diyor ki kendine bir amaç koyma. Yani elin ayağına değmeyebilir. Ayağın kafana değmeyebilir ya da yine o harekette ne yapıyorsan bacağın açılmayabilir. Sorun değil. Zaten amaç bu değil. Altını çiziyorum. Bunu anlamak çok önemli. Amacın bu değil. Amacın o hareketi yapabilmek, en sonuna kadar, o son sınıra kadar gelebilmek değil. O hareketi yaparken hareketin hedef aldığı kaslarda bir gerilme, bir açılma hissediyorsun. O bacağını doksan derece açınca o açılmayı hissediyor. Ben kırk beş derece açınca zaten gitmiyor yani bacağım doksan dereceye. kırk beş derecede o açılmayı hissediyorum ama. O orada hissetmiyor çünkü açılmış zaten. Hani şey gibi farkındalık gelişmiş, açılmış orası. Bu ama buraya gelince hissediyor. O da buradan ilerleyecek şimdi. Ben buraya gelince zaten onun burada hissettiğini burada hissediyorum. Önemli olan o hissi yakalamam. Ve o hisle birlikte bedene dönebilmem. Çünkü hiçbir şey yapmadığın zaman, şöyle durduğun zaman bedeni hissetmek biraz zor oluyor. Mesela şöyle dur, sağ arka bacağını hissetmeye çalış hareketsiz kalarak. Biraz hissetmekte zorlanabilirsin ama o hareketi yaparken oradaki açılmayı çok yoğun bir şekilde hissediyorsun zaten direkt. Yani senin beden hissine odaklanmanı kolaylaştırıyor. Ve üç merkezimiz var. Beden, duygu, düşünce. Seni şu anda tutan tek merkez beden merkezin. Çünkü duygu ve düşünceler ya geçmiştedir ya gelecekte. Sadece bedenini hissederek şu anda olabilirsin. Burada olabilirsin. Merkezinde olabilirsin. Ve beden duyarlılığını ne kadar geliştirirsen o kadar istikrarlı bir şekilde hayatta da akışta da merkezinde kalabilirsin. Buna yoğunlaşıp buna emek verip bununla ilgili çalışmalar yaparsan eğer bir süre sonra normal hayatın akışında yürürken, işte bir şeyler izlerken, birileriyle konuşurken de, mutfakta yemek yaparken de bedenini yoğun bir şekilde daha fazla hissederek o eylemi gerçekleştirdiğini fark edeceksin. Bunun üzerine çalışman lazım biraz. Neyse, nereden nereye geldik? Bayağı atlaya atlaya anlattım yine bir şeyler. İnce bir konuya değindik. Olabildiğince yüzeyden ve Herkesin ön yargısız bir şekilde ilgilenip algılayabileceği bir yerden anlatmaya çabaladım. Ama yine bu merkezden bakıldığında biraz idraki güç bir konu olduğu için ön yargıyla yaklaşmaya da müsait bir konu. Zihin de arzu ve korku mekanizmasıyla çalışırken anlamadığı konuya gardını aldığı için biraz ön yargıya sebebiyet verebilir. Ama ne yapalım, biz de anlamak isteyene hitap etmiş olalım. Benimle paylaşmak istediğim bir şey varsa, bir sorun ya da bir önerin, izlerken içine akan bir hal ya da idrak, benimle yorumlarda paylaş lütfen. Bir sonraki Buddha öğretisine kadar kendine çok iyi bak, sevgiyle kal.